Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün yirmi Temmuz iki bin yirmi günlerden pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. Bütün arkadaşlarıma öncelikle iş hayatında başarılar dilerim. Bol bereketli, bol kazançlı bir hafta olsun ve hepinize ailenizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu çok güzel bir hafta olur sevgili yarışseverler. Bugün yirmi Temmuz iki bin yirmi Pazartesi günü gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk programla start alacak. Sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak on bir koşuluk programla tamamlanacak. Burada da birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimiz olacak. Bursa at yarışlarımızı bu kanalımızdan Okan Güner T V adlı YouTube kanalımızdan vereceğiz. Yine Şanlıurfa at yarışları tahminlerimizi Okan Güner ile at yarışları tahminleri adlı kanalımızdan, yani öbür kanalımızdan vereceğiz. Burada çıkacak logoya tıklarsanız arkadaşlar Okan Güner ile at yarışları tahminleri kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Bütün arkadaşlarımızdan kanalımızı bir arkadaşına önermelerini istiyorum. Özellikle kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Bunu emeklerimin karşılığında sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Ayrıca videolarıma beğeni atmayı, like atmayı unutmayın. Videonun başında sevgili yarışseverler diyerek ben yirmi Temmuz iki bin yirmi Bursa at yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar Bursa'da on koşuluk program var. Birinci altılı ganyan programın birinci koşusuyla başlayacak. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz mesafe kum pistte koşulacak. Handikap on altı yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Gerçekten zor bir yarış. Birbirine eşit safkanların mücadelesi, ayrıca yamak bir koşusu olması daha da ilk ayağı zorlaştırmış. Ben tuttuğum safkanları tuttuğum sırasına göre sizlere vereceğim. Sizler de kendi görüşlerinizi, kendi analizlerinizi mutlaka bu ayakta değerlendirin. Ben altılı ganyan ilk ayağında özellikle Berkan Çığla'nın ata biniş stilini çok dikkatlice inceledim. Çünkü on numara Demir Rıfkı son yarışında Sinan Özen idaresinde piste çıktı. Sinan Özen safkanın boynuna yetişememiş, adeta yatarak müdahale etmiş safkana ve ona rağmen güzel bir üçüncülük yaptı on numara Demir Rıfkı. Yine Berkan Çığlı arkadaşımızın ata biniş stiline baktım. Ayakta gayet ata temposunu kendi sallanarak veriyor. Yani safkanın boyunun uzun olması, yetişememesi anlamında pek zorluk yaşamayacak. Çünkü Temposunu e, safkana uzanmadan verebilen bir arkadaşımız Berkan Çığlan. Ben on numara Demir Rıfkı'nın bugün elli bir kilo sikletiyle bu grupta etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü son yarışında altmış kilo sikletle koştu. Ben gayet formda bir isim olan on numara Demir Rıfkı'yı bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine üç numaralı Gaddara grubun kaliteli safkanlarından bir kuvvet temsilcisi, bir Marlin torunu, son yarışı handikap on yedi yarışta çok güzel bir üçüncülük elde etti. O gün Rockabye Tulos arkası Gaddara sadece birinci ile arasında iki buçuk boy fark vardı. Bugün bu safkanda dikkat diyorum. İkinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine altı numaralı Turgay Başkan. Gerçekten çok kaliteli bir isim. Ardı ardına handikap on beş yarış kazandı. Son yarışı kısa vade sekiz yarışta bile güzel bir üçüncülük elde etti. yirmi lira elli beş kuruş ganyanı veriyordu. Star Force, Bedful arkası Turgay Başkan bitti. Gerçekten çok güzel, çok kaliteli bir yarış çıkardı. Bugün ilk üç safkan içerisinde altı numaralı Turgay Başkan da bulunmalı. Bu üç safkan dışına çıkarsa yine ufak oynayan arkadaşlarım burayı on, üç, altı şeklinde değerlendirebilir. Yine sekiz numaralı Başok gerçekten kumda çok etkili bir isim. Kaba kumda çok etkili bir isim. Hemen hemen koştuğu dört yarışın üçünü kaba kumda kazandı. Bu safkan bugün yine sürpriz şansı verdiğim safkanlardan. Yine iki numara Grey Tail esasen çok kaliteli bir safkan. Grup yarışlarda koştu biliyorsunuz daha önce. Bugün altmış iki kilo sikletiyle her ne kadar formsuz olsa da bu grupta her zaman söz sahibi olabilecek safkandır diyorum. Yine on bir numara Line F'e özellikle son yarışında, son iki yarışında formda olduğunu belli etti. Bu safkanda dikkat diyorum ve Altıgan'ın ikinci ayağına geçiyorum. Altıgan'ın ikinci ayağı üç yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar burada da özellikle son yarışında sonlarda çok büyük bir atraksiyon, çok büyük bir sprint yaptı. Beşinciler girişte iki boy startta kalmasına rağmen bir numaralı Bayıla Bayıla o gün Onur Yıldız dairesinde piste çıkıyordu. Bir Palas torunu bir numara Bayıla Bayıla Artos temsilcisi benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine iki numaralı Budaklı özellikle koşu stilinde kumda da giderim izlenimi vardı. Çok beğenim kazandı. Özellikle beşinci geldiği yarışta sonlardaki aksiyonu kumda da giderim izlenimi veriyordu. Bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine beş numaralı Nakış özellikle güzel grupta koştu. Ee, ben beş numaralı Nakış'ta bugün Tolga Yıldız Dairesi'nde üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Güzel grupta koştu derken bin iki yüz mesafe kumda Meydi'nde koştu arkadaşlar. O gün Nevzat Avcı İdaresi'nde e, start alıyordu ama ben o Dost Bağı denilen safkanın çok kaliteli, hatta grup yarışlarda koşabilecek nitelikte bir safkan olduğunu gördüm o gün. bin iki yüzü bir yirmi bir altmış üç üzerinde, bir yirmi bir altmış üzerinde bitirdi o günkü Dost Bağı isimli safkan. Adeta elini kıpırdatmadı. Yani yirmi bile yapabilirdi arkadaşlar. Onun arkasına üçüncü geldiği için bugün Nakış da mutlaka kuponlarda bulunması gereken isimdir. Yine bu üç safkan dışında safkan yazmak istiyorsanız sekiz numaralı Tanır Bey, özellikle yarışları kötü olsa da yarış galoplarında çok iyi gördüm ben bu safkanı. Bugün Gündüz ile arkadaşımız idaresinde benim dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine yedi numaralı Son Parıltı, bir Volga iki torunu, bir Bilgin yavrusu ve altı numaralı Özak Bey bütçe durumunuza göre sırasıyla değerlendirebileceğiniz isimlerdir. Ufak oynayan arkadaşlarım burayı bir, iki ve beş şeklinde değerlendirebilir. Yine geniş oynayan arkadaşlarım sekiz, yedi, altıyı da kuponlarına ilave edebilir. Ve birinci altının üçüncü ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışta devam edecek. Arkadaşlar burada da özellikle beğenimi kazanan bir isim oldu. Kumda da gideceğim izlenimi veren yedi numaralı Smart Robin temsilcisi Pilberta isimli safkan bugün Mahsun Demirbaş idaresinde piste çıkıyor. Benim çok beğenimi kazandı. Bugün birinci şanslı safkanım olacak. Yine ilk yarışını çok güzel bir dereceyle, yani bu gruba göre güzel bir dereceyle kazandıran Lionheart temsilcisi iki numaralı Tivatlı e, bugün Gündüzel arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. Yine son yarışını güzel bir şekilde kazanan bir numaralı Çun isimli safkanların ben bu koşuya yeterli olacağını düşünüyorum. Burayı da yedi, iki ve bir şeklinde değerlendiriyorum. Yani yine ufak oynayan arkadaşlarım burayı yedi iki şeklinde değerlendirebilir diye düşünüyorum. Ve birinci altının dördüncü ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç dişlere mahsus yarışı sevgili yarışseverler. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada da özellikle tuttuğum bir safkan var. Yani bu gruptan kaliteli bir safkan. Ben bir numara Körebe. Yani kalitesine çok inandığım bir isim. Özellikle son yarışlarında safkanın çok formda olduğunu, hatta birinci geldiği yarışta sizlere banko vermiştim. on lira elli kuruş ganyanla. Bugün bir numara Körebe'nin yine burada kum pistte kum çim ayırmayan bir safkan Halil Altın idaresinde bu rakiplerini altmış bir buçuk kiloyla geçmesini bekliyorum. Bu safkana sıkı rakip olarak da yedi numara Suvla Point isimli safkanı öneriyorum. Gerçekten yedi numara Suvla Point'te Grupta çok kaliteli bir isim. Bu rakiplerini e, yine geçebilecek safkanlardan burayı bir yedi kapalı olarak değerlendiriyorum iki safkanla. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar burada da özellikle tuttuğum safkan e, banko olarak yazacağım bir safkan var arkadaşlar. Özellikle tuttuğum safkan dedim. Burada e, Özhaber Alseklavi orijiniyle özellikle işlerinde takip ettiğim bir isim sekiz numara Tunca Soylu isimli safkan. Sayın Serkan Tuğtaş'a ait sekiz numara Tunca Soylu bugün Deniz Yıldız Dairesi'nde piste çıkacak. Ben o galoplarla bu mesafede bu safkanın bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma birinci altının beşinci ayağında günün banko ismi olarak sekiz numaralı Tunca Soylu isimli safkanı öneriyorum arkadaşlar. Ve birinci altının son ayağına geçiyorum. Arkadaşlar birinci altının son ayağı iki yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı iki yarışı. Burada da yine beğenimi kazanan bir isim var. Özellikle e, son yarışı dokuzuncu geldi ama safkan eşkalini çok beğendim. Kanako temsilcisi dört numaralı Sreçe Moya isimli safkan. Bugün Nurettin Şen idaresinde düşük handikapıyla burada start alacak ama ona rağmen benim birinci şans vereceğim isim olacak dört numaralı Sraça Moya isimli safkan. Yine yedi numaralı Bye Bye Lulu Bay isimli safkan. Özellikle son yarışlarında çok beğenimi kazandı. Bugün Mertcan Çelik idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine bir numaralı Can Medri. Esasen çok çok kaliteli bir safkan. Her ne kadar son yarışları kötü olsa da Vento'nun temsilcisi bir numara Can Medri'de bugün ilk üç safkan içerisinde kuponlardaki yerini almalı. Yine ufak oynayan arkadaşlarım burayı dört, yedi ve bir şeklinde değerlendirebilir. Geniş oynayan arkadaşlarım üç numara Kaan Şah özellikle formda bir isim. Bu gruba ayak uydurabilecek mi? Bugün bunu göreceğiz. Sevgili yarışseverler, yine dokuz numaralı Lady Grün isimli safkan bugün Oğuz Eren idaresinde piste çıkıyor. Yine beğenimi kazanan bir isim. Yine sekiz numaralı Bianca Bianca isimli safkan benim sırasıyla bu koşuya önereceğim isimlerdir. Arkadaşlar umarım bugünkü tahminlerimiz güzel olur. Umarım bugünkü tahminlerimiz tutar. Haftaya iyi başlarız. Ben bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini istiyorum. Yine akşam yarışlarımız Okan Güner ile at yarışları tahminleri kanalımızda. Video sonunda burada bir logo çıkacak. O logoya tıklarsanız Okan Güner ile at yarışları tahminleri kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Ama bu kanalımıza abone olmayı, Destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte çok güzel bir hafta temenni ederim sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere, esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.